Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlerle beraber sınıf yönetimine giriş yapıyoruz. Öncelikle sınıf yönetiminde ne yapacağız? Sınıf yönetimi nedir? Bunun temel kavramlarına beraberce bir bakalım. Haydi gelin, haydi gelin. Vira bismillah diyoruz. Sınıf yönetimini akıllı tahta üzerinden ele alacağız. Materyal tasarımını akıllı tahta üzerinden ele alacağız. Neden hocam? Çünkü sizlere göstermemiz gereken görseller var. Sizlere göstermemiz gereken materyaller var. Bundan dolayı akıllı tahtayı yani eğitim teknolojisini işe koşmuş oluyoruz. Hadi gelin bakalım. Öncelikle sınıf yönetimi dediğimiz şey nedir? Arkadaşlar bakın. Sınıf yönetimi kapsamında bize totalde 5 tane soru soruluyor. Zaten bundan bahsettik. Bu 5 tane sorunun her yıl nereden geleceği 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Yani totalde eğitim bilimlerinde 80 tane soru yer alıyor. Bu 80 tane sorunun 5 tanesini sınıf yönetimi oluşturuyor. Size hiç kimse şunu garanti edemez. Ya işte ben geldim, ÖYT dersini anlattım, ölçmeyi anlattım, gelişimi anlattım. %100 hepsini yaparsınız diyemez. Ama sınıf yönetimi böyle bir ders değil. Sınıf yönetiminde konu başlıkları bellidir. Ekstra bir yerden soru gelmez. Zaten siz de bunu 5'te 5 rahatlıkla yapacaksınız. Hadi gelin beraberce bir bakalım. Öncelikle temel kavramlar diyorum. Temel kavramlar: sınıf, sınıf yönetimi. Arkadaşlar sınıf dediğim şey benim için nedir? Bakın sınıf benim için kendine özgü dinamiklere sahip bir ilişkiler sistemidir. İnşallah atanıp gideceksiniz. Bu sınıflarınıza kavuşacaksınız. Bakın daha önce şu sınıf yönetimi başlığından bize soru sordu. Bakın sınıf yönetimi dediğim şey nedir? Sınıf yönetimi benim için aslında öğretim sürecini etkili ve verimli kılan uygulamalar bütünüdür. Yani sınıfta sınıfı iyi yönetiyorum demek değil önemli olan. Önemli olan ne benim için? Sınıfı etkili ve verimli yönetmektir aslında. Bunun yanı sıra ben sınıf yönetiminde ne yapıyorum öğrencilerime? Kalıcı öğrenmeler geçirmelerini sağlıyorum. Şöyle düşünün. Bir sınıfı öğretmen ne kadar iyi yönetirse öğrenci o kadar kalıcı öğrenme edinir. Materyal tasarımında bunu ele alacağız ama bir spoiler babında bahsedeyim. Edgar Dale diye bir adam var. Bu adam bir yaşantı konisi ortaya koymuş. <coughs> Aşağıdan yukarıya doğru öğrencilerin geçirdikleri yaşantılardan bahsetmiş. Diyor ki kardeşim, öğrenci ne kadar çok duyu organını işe koşarsa o kadar kalıcı öğrenmeler edinir. İşte sınıf yönetimi de böyle bir şey. Sınıf ne kadar uygun bir iklime sahipse, sınıf ne kadar öğretim faaliyetlerinin yapılmasına uygunsa öğrencilerin edineceği öğrenmelerin kalıcılığı da artar Edinecekleri öğrenmelerin verimliliği artar. Tamam hocam, buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Peki. Gel şimdi şundan bahsedelim. Bir sınıf yönetiyorum. Biz sizlerle bir sürü program geliştirme videosu çektik. Bir sürü durumdan bahsettik. Program geliştirmede biz şu anda hangi eğitim felsefesini kullanıyoruz dedik? İlerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefelerini kullanıyoruz. Bu bizim için çağdaş bir felsefe miydi? Çağdaştı. Tamam, bak. Çağdaş bir felsefe kullanıyorsam çağdaş felsefeler kimi merkeze alırdı? Bireyi merkeze alırdı. Doğru mu? Doğru. Şimdi bireyi merkeze alıyorsa eğer, bir sınıfta en önemli öge kim olur? Bir sınıfta en önemli öge kim olur? Bireyi merkeze alıyorsa sen şimdi diyeceksin ki hocam bir sınıfta en önemli öge öğrenci olur. Doğru mu? Hayır, yanlış. Neden? Çünkü sınıfın yöneticisi kimdir? Sınıfı yönetecek kişi kimdir? Öğretmendir. Arkadaşlar buradan daha önce bize soru geldi. Buradan daha önce bize soru geldi. Sınıf yönetiminin, yazamadım bir saniye. Sınıf yönetiminin en önemli ögesi kimdir? Öğretmendir. Bak neye benzetmişiz öğretmeni? Bir orkestra şefine. Orkestra şefi ne yapar? Döner orkestrasına, bütün herkesi hareketleriyle kontrol eder. İşte sınıf yönetiminin de sınıfın da şefi kimmiş? Öğretmenmiş. Daha önce sordu. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi sınıf yönetimiyle alakalı yanlış bir ifadedir diye sordu. Sınıf yönetiminde en önemli öge öğrencidir dedi. Hayır, öğrenci değildir. Kimdir? Öğretmendir, öğretmen. Tamam hocam, buraya kadar bir sıkıntı yok. Devam ettim. Bak diyor ki sınıf yönetimi anlayışı benimsenen eğitim felsefesi belirler. Arkadaşlar hangi eğitim felsefesini işe koşuyorsanız o eğitim felsefesine yönelik ne yapmalısınız? Sınıf yönetimi anlayışı belirlemelisiniz. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Giriş yaptık. Bizim için en önemli vurgulanacak nokta neymiş? Sınıf yönetiminin en önemli ögesi öğretmendir. Yani sizlersiniz arkadaşlar. Tamam hocam, okey. Peki sınıf yönetiminin boyutları nelerdir? Haydi gel boyutlarına bakalım. İlk olarak diyorum ki fiziksel düzen. Bakın, bir sınıfta fiziksel ortamın, fiziksel düzenin sağlanmış olması gerekiyor. Hocam fiziksel düzen dediğin şey ne? Fiziksel düzen benim için ısının, ışığın, sesin, rengin, temizliğin, estetiğin, eğitsel araçların, oturma düzeninin ve öğrencilerin gruplanmasının, daha nice durumun sağlanmış olmasıdır.
Bir yıl şöyle sordu. Bir yıl şöyle sordu. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi sınıf yönetiminde fiziksel düzenin sağlanmadığına yönelik bir göstergedir dedi. Bak ne var burada? Isı, ışık, ses düzeni, renkler var. Arkadaşlar seçeneklerin birinde şu yazıyordu. Diyordu ki farklı farklı çok çeşitli renklere boyanmış bir sınıf ortamı dedi. Ha, farklı renklere boyanmış. Canlılık katar mı? Katar. Ama bizim işimize gelmez. Benim amacım ders esnasında sınıfı daha iyi yönetebilmek için nedir? Sade renkler kullanacağım ki öğrencinin dikkati dağılmasın. Genellikle sade renkler kullanılmalıdır. Bak fiziksel düzenden bana böyle bir soru sordu. Sınıfın ısısı, ışığı, ses düzeni gayet makul olmalıdır. Nasıl hocam? Bak genelde sabah erkenden kalkıp okula gidiyoruz. Atandıktan sonra köy öğretmenliği yapacaksınız. Köyde çalışacaksınız. Köylerde şöyle bir problem ortaya çıkıyor arkadaşlar. Genellikle okullarınız sobalı oluyor. Sobalı okula gittiğin zaman eğer sınıf soğuksa sen ne yapamamış olacaksın? Fiziksel düzeni sağlayamamış olacaksın. Çocuğun genel uyarılmışlık hali düşecek. Düşünce de senin sınıf yönetimin zorlaşacaktır. Okey. Birincisi fiziksel düzendi. Bahsettik. 2. Planlama ve programlama. Planlama ve programlama diyoruz. Dur bakayım şuradan kalemimin rengini değiştireyim. Heh. Bak, planlama ve programlamadan kastım ne? Şunu şuradan seçeyim bakayım. Heh. Planlama ve programlamadan kastım ne? Bakın biz program geliştirme kapsamında size eğitim türlerini anlattık. Eğitim ikiye ayrılırdı. Formal eğitim ve informal eğitim olmak üzere. Formal eğitim benim için planlı, programlı olan eğitimdi. İşte bu da bana bundan bahsediyor. Diyor ki kardeşim sen planlı, programlı bir eğitim, öğretim faaliyeti sunarsan eğer sınıf yönetimi ne yapar? Kolaylaşır. Bakın program ve plan türlerini anlattım. Arkadaşlar atanıp gittikten sonra milli eğitimde yapacağınız her işin maddi bir karşılığı olacak. Siz atandıktan sonra hani ben size şöyle bir başlıktan bahsettim. Dedim ki bizim ders planı dediğimiz bir başlık var. Ders planı neydi? Öğretmenin bir veya birkaç ders saatini atacağı adımdan alacağı nefese kadar planladığı plan türüydü.
Bak işte sana bunu yapman için Milli Eğitim ne ödeyecek? Para ödeyecek. Diyor ki kardeşim dersini planla, gel ki sınıf yönetimin kolaylaşsın. Ha bu sana ekstra bir iş yükü mü? Evet, ekstra bir iş yükü. Ben bundan dolayı sana ne veriyorum diyor? Para veriyorum diyor. O zaman sınıf yönetimini kolaylaştırmak için bir diğer boyutum neymiş? Plan ve programa dayalı öğretim yapmakmış. Okey hocam. Üçüncüsü zaman yönetimi. Bak zaman yönetiminde neyden bahsetmiş bana? Diyor ki, bak diyor ki zamanın yapılacak etkinliklere dağılımı, zamanın ders dışı ve ders bozucu etkinliklerle harcanmaması, sıkıcılığın önlenmesi. Bak işte en önemli boyut. Devamsızlığın ve okuldan ayrılmaların önlenmesi bu boyut kapsamındadır. Arkadaşlar sınıfa girdiğinizde zamanınızı çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Zamanınızı iyi yönetmenin de ön koşulu, temel koşulu nedir? Zamanı iyi yönetmenin ön koşulu plan ve program yapmaktır. Planlı programlı derse gittiğinizde ne olur? Zaman yönetiminizi kolaylaştırırsınız. O zaman not al. Ön koşulu neymiş? Plan, program imiş. Tamam. Planlı programlı gidersen sınıfında yapacağın her şey bellidir ve zaman yönetimin kolaylaşır. Başka ne var hocam? İlişkilerin düzenlenmesi. İlişkilerin düzenlenmesi. Bakın sınıf yönetimi kapsamında ele alacağız bunu ama şöyle bir ön bilgi olarak vereyim. Bizim sınıfımızda istediğimiz kadar iyi bir sınıf yönetimi anlayışı belirleyelim ama yine de ne olacak? İstenmeyen davranışlar ortaya çıkacak değil mi? Evet hocam, çıkacak. İşte bu istenmeyen davranışların ortaya çıkmaması için ne yapmam gerekiyor? Öğrenciler arasındaki ilişkilerin ve öğretmen-öğrenci ilişkilerinin sağlıklı bir hale bürünmesi gerekiyor. Bunun için ise sınıfımın iklimini olumlu hale getiririm. Sınıfımın iklimini olumlu hale getiririm. Kurallara uyulmasını sağlarım. Bakın sizlerle beraber bunu da ele alacağız. Sınıf kurallarına öğrencilerin uyumunu artırmak için ne yaparsın hocam? En temel koşullardan birisi. Kuralları belirlerken öğrencileri de sürecin içerisine dahil edersen ne yapmış olursun? Öğrencilerin uymasını kolaylaştırmış olursun. Neden hocam? Çünkü şöyle düşün. Bir kuralı belirlerken sen de o sürecin içerisinde yer alırsan daha çok benimsemez misin? Benimsersin. İşte bu da öğrencilerin ilişkilerinin düzenlenmesinde bizim için yardımcı olacak bir unsurdur. Başka ne var? Davranış yönetimi var. Davranış yönetimi. Burada ise biz olumlu iklim oluşturmak için, istenen davranışı ortaya çıkarabilmek için ne yapıyoruz?
Öğrencilere davranış yönetiminin nasıl olacağına yönelik bilgilendirmeler yapıyoruz. Bunlar bizim sınıf yönetim boyutlarımızdı. Önemli olan planlama, programlama, fiziksel düzen ve zaman yönetimidir bizim için. Üçü de önemli. Devam edelim. Şöyle şuradan hop.
İki alttaki hocam.
Bu mu? Tamam. Devam ettim. Geldim buraya. Heh. Şöyle güzel de bir renk seçeyim. Yeşil. Arkadaşlar, sınıf yönetiminin yapısal özellikleri başlığı. Bakın, her yıl, her yıl hiç sekmeden buradan bir tane soru soruyor ÖSYM bana. Hatta 2024 yılında da buradan bana soru sordu. Şurada çok boyutluluk, eş zamanlılık, tahmin edememe, açıklık, çabukluk ve ortak tarih başlıklarından bahsedeceğiz. Çok basittir. Bak kısacık 3-5 tane kavram ile sana %1 milyon bir tane net olanağı sağlayacağım. Bak çok basittir. Ben sınıfımı yöneteceğim ama hangi yapısal özelliklere ihtiyacım var? İlk olarak diyorum ki çok boyutluluk. Çok boyutluluk. Genellikle bu çok boyutluluğu neyle karıştırıyorsunuz? Bu çok boyutluluğu genellikle eş zamanlılıkla karıştırıyorsunuz. Gelin bunları birbirinden ayıralım ki bir daha karışmasın. Arkadaşlar, bak birinin adı ne? Çok boyutluluk. Diğeri ne? Eş zamanlılık. Çok boyutluluk derse eğer sana, sen çok boyutlulukta aklına ne gelecek biliyor musun? Renk. Sınıfın çok renkli oluşu gelecek aklına. Bak sınıfın çok renkli oluşu. Ya şöyle düşünün. Biz Türkiye'de yaşayan kaç tane insanız? 80 milyon insanız. 80 milyon. Herkes birbirinden farklı değil mi arkadaşlar? Farklı. Hatta bunun yanı sıra bak bu kadar insan yaşıyor dünyada. Herkesin parmak izi farklı. Ya bazen ikiz kardeşler oluyor. Bu ikiz kardeşlerin bile parmak izi farklılık gösterebiliyor. İşte çok boyutluluk özelliği sınıfın çok renkli oluşundan bahseder bana. Nasıl yani hocam? Şöyle. Sınıfta aynı anda birden fazla olay veya etkinlik gerçekleşir. Ya aynı anda bir öğrenci resim yaparken bir öğrenci yazı yazabilir, başka bir öğrenci ne yapabilir? Şarkı söyleyebilir. Aynı anda birden fazla etkinliğin gerçekleşmesidir. Bu çok boyutluluk ve sen öğretimini planlarken bunu dikkate almalısın. Öğretimini planlarken şunu dikkate alacaksın. Gardner'ın çoklu zeka kuramı dediğimiz bir kuramı var. Bu kuramda İnsanların farklı zeka alanlarına sahip oluşundan bahseder bize. İşte der ki kimisi sözel zekaya sahiptir, kimisi matematiksel zekaya sahiptir, kimisi ritmik zekaya, kimisi müziksel zekaya. Sen öğretimini planlarken bu çok renkli oluşu, çok boyutlu oluşunu dikkate alarak planlama yapmalısın. Bu bir. İkincisi, sınıfının çok renkli oluşunu unutmamalısın. Bu da bizim için ikinci olan unsurdur. Tamam hocam, buraya kadar okey, bir sıkıntı yok. İkincisi eş zamanlılık. Bak bunu eş zamanlılıkla karıştırıyorsunuz. Bunu eş zamanlılıkla karıştırıyorsunuz. Bak, eş zamanlılık bana ne diyor? Diyor ki sınıfta meydana gelen etkinliklerin aynı anda ya da arka arkaya gerçekleşmesinden kaynaklı öğretmenin çok farklı faaliyetleri yönetmesi gerekir. Ben buna ne diyorum biliyor musunuz? Ben buna ne diyorum? Burada senin aklına gelecek şey ahtapottur. Hocam ne alaka ahtapot? Bak şöyle. Öğretmen bir ahtapotmuş gibi her şeye yetişmeye çalışır. Sanki 8 tane kolu var, her şeye aynı anda yetişmeye çalışıyor. Bir yıl şöyle sordu. Bir yıl şöyle sordu. Şöyle biraz yanaşayım size. Şöyle dedi. Dedi ki öğretmen sınıftan içeriye girmiş. Sabah gelmiş, kapıyı açmış, sınıftan içeriye girmiş. İçeriye girdiğinde göz ucuyla sınıfta gelip gelmeyen öğrenci olup olmadığına bakmış. Aynı anda yürümüş, masasına oturmuş. Masasında sınıf defterini doldururken soru soran bir öğrencinin sorusuna yanıt vermiş. Aynı anda demiş ki çocuklar kitabınızdan şu sayfayı açın. Öğretmen kalemlerini doldurmaya başlamış, kalkmış tahtaya dönmüş, dersini anlatmaya başlamış. Bak sanki bir ahtapot edasıyla bir şeyler mi yapmaya çalışıyor? Evet. O zaman bu benim için ne olacak? Eş zamanlılık olacaktır. Öğretmen ahtapot gibidir eş zamanlılıkta. Bu ikisini birbirinden ayırmanız için birinci temel noktaydı. Çok renklilik derse çok boyutluluk, öğretmen ahtapot gibi davranırsa eş zamanlılık. Buraya kadar bir sıkıntı yok. İkinci daha kolay olan ayrım noktasına değineyim şimdi. Gel. Bak. İkinci daha kolay olan ayrım noktası. Çok boyutluluk derse sen ne diyeceksin? Artı artı. Eş zamanlılık derse ne diyeceksin? Artı eksi. Nasıl yani hocam artı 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 eksi? Bak. Çok boyutlulukta Sınıfta herhangi bir olumsuz davranış yoktur. Her davranış olumludur. Olumlu davranıştan kastın ne hocam? Dersi bölen, dersi olumsuz etkileyen bir davranış yok ise çok boyutluluk diyeceksin. Ama dersi olumsuz etkileyen bir davranış var ise eş zamanlılık diyeceksin. Bak az önce bahsettiğim eş zamanlılık sorusunda nasıl bir şey vardı biliyor musun? Öğretmen ahtapot gibi oraya buraya yetişmeye çalışıyordu. Bu esnada nöbetçi öğrenci sınıftan içeriye geliyordu ve bu nöbetçi öğrenci sınıftan içeri gelerek öğretmene bir duyuru kağıdı veriyordu. Bak bu dersin akışını olumsuz etkileyen bir durum mu? Evet, eğer akışı olumsuz etkileyen bir durum varsa bu bizim için eş zamanlılık olacak. Çok boyutlulukta olumsuz etkileyen bir şey yoktur. Bu sınıfın çok renkli oluşundan bahseder. Öğrencilerin farklı zeka alanlarına yönelik olmasına vurgu yapar bizim için. Bu ikisini birbirinden ayırmak altın niteliğindedir arkadaşlar. Lütfen bundan sonra bu ikisini birbirine karıştırmayın. En zor olanları bunlardı. Şimdi gel üçüncüsüne bakalım. Tahmin edememe. Tahmin edememenin bir diğer adı var. Öngörülmezlik. Tahmin edememenin bir diğer adı nedir? Öngörülmezliktir arkadaşlar. Öngörülmezlik nedir? Ya şöyle biraz yanaşayım. Bak. Arkadaşlar, tahmin edememe, öngörülmezlik sınıfta bazen kestiremeyeceğiniz durumlar olabiliyor. Şimdi ben kendi başımdan geçen bir olayı anlatayım. Bir gün sınıftayım, ders anlatıyorum ilkokul öğrencilerine. Çocuklar, ilkokul öğrencileri böyle biraz daha saf oluyorlar. Biraz daha hani böyle o dünyanın kiri, pisliği bulaşmamış çocuklar oluyorlar. Sınıftayım, ders anlatıyorum. Öğrenciler de karşımda dersi dinliyorlar. Bir sıkıntı yok. Hatta hiç unutmuyorum, eldeli toplama işlemi anlatıyorum. Tamam mı? Ben de dönmüşüm tahtama, eldeli toplama işlemini anlatıyorum. Anlatırken çocuklar hani ne yapar mesela? Seni dinler, parmak kaldırır, soru sorar. Bu tarz şeyler yaşanır. Bir anda arka taraflarda oturan bir çocuk artık gece uyuyamamış mı, uykusuz mu kalmış, ne olmuşsa böyle beni dinlerken pat diye sıradan yere düştü. Bak ne yapmış olduk? Öngöremedim ben bunu. O esnada ne yapacağımı bilemedim. Düştü, çocuğun yüzü yere değdi, burnu kanamaya başladı. Bu sınıfın tahmin edememe yani öngörülmezlik ilkesiyle alakalı bir durumudur. Sınıfta beklenmediğiniz bir anda beklenmeyen bir olay ortaya çıkıyorsa bu bizim için tahmin edememedir. İnşallah atanırsınız da siz de bu öngörülmezlik ilkesine ne yaparsınız? Şahit olursunuz. Gel. Devam ediyorum.
Bir diğeri açıklık, alenilik. Bakın arkadaşlar, açıklık, alenilik bana şunu der. Sınıfta ben her şeyi yapıyorum değil mi? Öğretmen olarak tahtadasın. Herkes seni görüyor mu? Herkes seni görüyor. İşte açıklık, alenilik ilkesi bana diyor ki sınıfta yaşanan özellikle öğretmenin davranışları herkesin gözü önünde gerçekleştiği için öğretmen model olmalıdır diyor bana. Tamam hocam. Bir diğeri çabukluk, çabukluk. Buna anındalık da denir. Anındalık da denir. Çabukluk, anındalık ilkesi de sınıfta ortaya çıkan bir duruma anında yanıt verilmeli, anında dönüt verilmelidir diyor. Ya baktın öğrenci yere düştü. Öğrencinin yere düşmesini tahmin edemem, öngörülmezlik. Öğrencinin burnu kanıyor. Hemen anında gidip müdahale edersem aha bu da benim için çabukluk ilkesi olacak. Tamam, bunu da hallettik. Bir diğeri ortak tarih. Bak bu ortak tarihi de çok seviyor. Defalarca kez bana soru sordu burada. Nedir ortak tarih? Bakın ben size program geliştirme kapsamında yaşantı diye bir kavramdan bahsettim. Yaşanılmış yaşantı ve kazanılmış yaşantı var dedim. Yaşantı dediğim şey bireylerin çevresiyle girdiği etkileşimin tamamıydı. Yaşanılmış yaşantı vardı, kazanılmış yaşantı vardı. Ortak tarih dediğim kavram ise yaşantılara odaklanır. Bak nasıl odaklanır yaşantılara. Şöyle, bir yıl şöyle sordu. Dedi ki öğrenciler okulun bahçesinde beraber oturuyorlarmış. Otururlarken içlerinden bir tanesi kalkmış demiş ki ya arkadaşlar hatırlıyor musunuz geçen sene 1 Nisan'da öğretmenimize nasıl şaka yapmıştık? Diyor. Dedikten sonra diğer arkadaşları gülüp eğlenmişler. İşte hani bu güzel bir anıymış gibi, güzel bir yaşantıymış gibi bahsetmişler diyordu. Bu sınıfın hangi yapısal özelliğidir diye sormuştu bana. Nedir? Ortak tarihtir. Ortak tarih dediğim şey şu. Sınıfta beraber çocukların geçirdikleri ortak yaşantılardan bahsediyorsa bizim için ortak tarihtir. Fakat bunu sadece sınıfla sınırlamayın. Okulun herhangi bir yeri de olabilir. Bak şöyle olsa, bak şöyle olsa. Biz şu anda sizinle beraber burada bir ortak tarih, ortak yaşantı mı geçiriyoruz? Evet. Ne yapıyoruz? Sen oradasın, dinliyorsun, ben buradayım, anlatıyorum. Bundan 5 sene sonra bir tane okulun öğretmenler odasında karşılaştık. Sen gördün beni, dedin ki ya Umut Hocam ben sizin 2025 yılında yayınlanan videonuzu izlemiştim.
O videoda siz böyle söylemiştiniz. Hatırlıyor musunuz dedin. Senle beraber geçirdiğimiz bir ortak yaşantıdan bahsettin. Evet, o zaman bu bizim neyimiz oldu? Ortak tarihimiz oldu. İnşallah beraber ortak tarihimiz olur sizlerle. Arkadaşlar neden bahsettik? Sınıfın yapısal özelliklerinden bahsettik sizlerle beraber. Bir sonraki videoda sınıf yaklaşımlarından bahsedeceğiz. Sınıf yönetim modellerinden bahsedeceğiz. Önlemsel, tepkisel, gelişimsel ve bütünsel model. Sınıf yönetimi kapsamında çıkacak ilk soruyu burada ele almış olduk. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda görüşmek üzere.